Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz, başarılı oyuncumuz, çok sevilen Demet Özdemir'den yepyeni bir reklam paylaşımı geldi arkadaşlar. Güzelliğiyle göz okşayan başarılı oyuncumuzun en tatlı ve en güzel görüntülerini, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya de devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.